Murat İde, on yıl önce de böyleydi bunlar. Dedi ki muhalefet, Suriye'de işler karışıyor. Milyonlarca göçmen kapımızda. Önlem alın. Yoksa Türkiye bir göçmen akınına uğrayacak. Dedi ki Tayyip Erdoğan, bu işleri sizden öğrenecek değiliz. Türkiye olarak bütün önlemleri alıyoruz. Öyle bir milyon, bir buçuk milyon göçmen falan diyorlar, yalan. Dedi ki muhalefet, büyük gruplar halinde ülkemize giriyorlar. Ne yapıyorsunuz? Bu işin hem ekonomik hem de sosyal maliyeti çok yüksek. Önlem alın. Dedi ki Tayyip Erdoğan, siz bize akıl vermeyin. Esad katilinden kaçan insanlar elbette kendilerine bir yer arayacak. Ancak bizim kırmızı çizgimiz yüz bin rakamıdır. Sonuç, Türkiye'de kimilerine göre dört buçuk, kimilerine göre beş milyon Suriyeli göçmen var. Yani Tayyip Erdoğan ve iktidarının kırmızı çizgisinin kırk beş ya da elli katı. Peki sonra ne oldu? Bu kadar milyon Suriyeli Türkiye'nin dört bir yanına dağılıp yeni bir hayat kurunca yüz bin kişi kırmızı çizgimiz diyen Tayyip Erdoğan dedi ki, bu bir ensar muhacir ilişkisidir. Türkiye ölümden kaçan insanlara kucak açacak kadar büyük bir ülkedir. Yani yüz binlik kırmızı çizgi pembeleşti pembeleşti, oldu mu sana beş milyon? Peki ya bugün? Bu kez de uyarıyor muhalefet. Diyor ki Afganistan karıştı. İran transit geçiş sağlıyor. Sınırlarımıza dikkat edin. Yine diyor ki Tayyip Erdoğan, çıkmışlar bir buçuk milyon Afgan Türkiye'de falan diyorlar. Yalan. Türkiye'deki Afgan göçmen sayısı üç yüz bin. Döndük mü başa, cümle aynı cümle. Tekerrür mü dersiniz, dejavu mu bilmem. Ama on yıl sonra aynı sahne, aynı laflar tekrarlanıyor. Muhalefet yine uyarıyor, iktidar yine yalanlıyor. Hem de ne yalanlama. Bu defa kırmızı çizgi yüz binde değil üç yüz binden açıldı. Taliban karşısında kılını kıpırdatamayan Afgan ordusunun üç yüz bin kişilik bir ordu olmasından hareketle ülkemize bir ordunun giriş yaptığını söylemek yanlış olmaz. yüz binle başlayan bir maceranın beş milyonla bittiğini düşünürsek üç yüz binle başlayan bir maceranın sonunu ölçüp biçmemiz mümkün değil. Hele de arada İran gibi kurnaz bir ülke varsa. Afganistan'daki kaosun büyüyeceği kesin. Tam bir bataklığa dönüşüyor. Bu durumda kaçış hızlanacak, bu kesin. Peki Türkiye'yi yönetenler ne yapıyor? Gerçekleri yalanlamaya devam ediyor. Her zamanki gibi deve kuşu misali kafa kuma gömüldüğünde mesele kalmıyor. Gelin bir hatırlatma ile bitirelim. Afganistan Kabil Havaalanı'na asker gönderme kararından itibaren itiraz edenlerden biri de İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'di. Sürekli uyardı. Son olarak on altı Ağustos'ta yani on bir gün önce dedi ki, çıkmış hala Türk askeri Afganistan'da kalmalı diyorlar. Kardeşim, Afganistan kaldı mı da askerimiz kalsın. A B D'ye şirinlik peşinde abuk sabuk konuşmayı bırakın, askerimizi derhal o bataklıktan çekin.
Vay sen misin bunu diyen, iktidar çevreleri saldırdı. İktidarın ortağı partinin genel başkan yardımcısı meseleyi kendi seviyesine indirerek attı tuttu. Türkiye'nin menfaatleri askerimizin orada kalmasını gerektiriyor dediler. İ P müdiresi yine saçmaladı dediler. Sen bu işlerden ne anlarsın dediler. Dediler de dediler. Sonuç, Erdoğan konuşuyordu, ortağı atıp tutuyordu, saray bürokrasisi sallayıp duruyordu. Ama gerçekle ilgili açıklamayı Milli Savunma Bakanlığı yaptı. Çeşitli temaslar, mevcut durum ve şartlar değerlendirilerek T S K unsurlarının Afganistan'dan tahliyesine başlanmıştır. Neymiş? Afganistan'dan askerimizi çekiyormuşuz. E ne oldu şimdi? Bu işten anlamayanların sözüne geldiniz mi? İ P müdiresi seviyesizliği dilinize ve yüzünüze sıvandı mı? Seçilmişlere atarlanan atanmışların dilleri hala yerinde mi? Askerimizi o bataklıktan çekin sözüne iş bilmezlik diyen akıl, o bataklıktan çekildik derken hiç mi utanmaz bilmem. Dün Meral Akşener'e dünyanın lafını sayıp bugün dediğini yaparken de ondan daha çok sahiplenen yüzsüzlük mahcup olur mu bilmem. Bildiğim şu, Türkiye'nin artık acil aklı selime ihtiyacı var. Aklın yolu bir ama iktidarda selim biri yok ki çıkıp da aklını kullansın. Bütün mesele bu. Kutlu olsun. Bin yıla yaklaşan öykümüzün özeti belli. bin yetmiş birde Alparslan'la döndük denilen Anadolu'yu bin dokuz yüz yirmi ikide gitmiyoruz diyerek ilelebet vatan ilan eden bir destan. Çadırımızı sırtlanların yolu üzerine kurmuşuz. Yapacak bir şey yok. Sultan Alparslan'ın Malazgirt'te giydiği kefende, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Afyon'da çektiği kılıçta tarihimizin dönüm noktaları. Saygı duymak yetmiyor, minnetle anmak da yetmiyor. Mesele kefenle kılıç kazanılan bir yurttaki muazzam millet öyküsünü ve bizi bir arada tutan Horasan harcını sulandırmamak. Kahramanlarımızın ruhları şad, yerleri uçma olsun. Günün sözü, vefa dünkü gün gibi geçip gitti. Hazreti Ali, Murat İde.